Öncelikle arkadaşlar file'a geliyorum. Bu bölümümüzde e, nelerden bahsedeceğiz önce onu açıklayayım. E, kontrol ifadelerinden e, başlayacağız. Kontrol, kontrol ifadeleri e, şey eski e, Java falan biliyorsanız if, else if, else gibi ifadelerdi. Biz o ifadelere girmeden önce şu anda minik bir ders yapacağız. Ifelse diye bitişik bir şekilde yazan bir fonksiyon tipimiz var. O ne işe yarar, nasıl kullanılır onu göreceğiz. Önce bunu file'a geliyorum. New file diyorum. R script deniyor. R script'imi oluşturuyorum. Sonuç diyorum. Eşittir. Ifelse diyorum. Exist değişken. Değişken diye bir veri tipim var mı diyor bakıyorum. Varsa değişken var. Yoksa değişken yok döndürsün. En sonunda da print diyorum. Sonucu yazdırıyorum. Burada bu sayfada yazdığımız scriptleri baştan sona e, baştan sona at, e, ataması için, baştan sona yazdırması için e, şunu alta geçirelim. Ha. Şimdi burada R script'teki tüm dosyaları baştan sona çalıştırması için şurada source var. Source düğmesine basıyoruz. Arkadaşlar şurada değişkeni çift tırnaklar içerisine almam lazım. Source'a tıklıyorum. Bunu siliyorum. Tekrar source'a tıklıyorum. Görüldüğü gibi değişken yok yazdı. Değişken diye bir değişken yok. Peki ben e, değişken diye bir değer atıyorum. Diyelim on diyelim. Gene şuradaki source'a tıklıyorum arkadaşlar. Görüldüğü gibi bu sefer de değişken var dedi. Baştan yapıyorum. Başlangıçta değiş e, şu tabi environment'ları silelim. Baştan e, değişken yokken çalıştırıyorum. Görüldüğü gibi değişken yok yazdı. Şimdi değişken varken yazıyorum. Değişken varken atıyorum. Şunu gene silelim. Source diyorum. Bu sefer de görüldüğü gibi değişken var yazdı.
Evet arkadaşlar, iç içe ifelse yapıları kullanabiliriz. Şimdi bunu örnek yapalım. Şunu siliyorum. Şunu temizliyorum. Şimdi bir A matrisine, A değerine ne diyelim? Ee, ya da şöyle değişken diyorum. Eşittir on altıya atıyorum değişkeni. Sonuç diyorum. Bu şekilde. If else diyorum. Ifelse diyorum. Exist exist değişken diyorum. Değişken varsa değişken varsa değişken varsa bir ifelse daha yapıyorum. If else diyorum. Ifelse diyorum. Değişken yüzde yüzde iki eşittir sıfır ise çift, değilse tek göndersin. Bunu da virgülle şey yapıyorum ve değişken yok yaz. En sonunda da print sonuç yazdırsın. Görüldüğü gibi source'a şurada çok önemli. R script'i çalıştırmak için source'a tıklıyoruz. Source'a bu R script'i de nasıl açmıştık? New file'dan R script'i açmıştık. Bu şekilde değişken değerimize on altı değeri atadık. Şimdi ifelse e, bloğuna girdik. Ifelse bloğunda değişken diye bir şey var mı? Değişken diye bir ifade var mı? Varsa virgülün ondan sonraki kısmı çalışacak. Gene bir ifelse dedik. Değişkenimiz var. iki ile bölümden kalan sıfırsa çift, e, değilse tek e, ki sonuç olarak döndürüyor. Eğer değişken ifadesini barındırmasaydık, burada belirtmeseydik, o zaman ifelse gelmeyecekti. Değişken yoka gelecekti. Bu şekilde yapmış bulunuyoruz. Bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. Beni e, kanalımı destekle, abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Videolarımı beğenebilirsiniz. Arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.